Var.
Bakayım. Koklamak istiyorum.
Kokusu aynen.
Hindistan cevizi kokuyor ve çikolata kokuyor. Dur, iki parça alalım şöyle. İçine koyalım.
Hindistan cevizi ve kakao.
Bakalım. İçinden Hindistan cevizi parçalarını bu arada alıyorsunuz.
Aynen. Dişime takıldı.
Çok güzel ya. Çikolata uyumu efsane. Şunlar gibi ama bilmiyorum. Çok güzel yani.
Hindistan cevizi çikolataya bir tık daha tat katmış galiba.
Aynen, bir tık daha Hindistan cevizi fazla gibi.
Bol Hindistan cevizli. Çok güzel.
Böyle yediğiniz zaman ağzınıza o Hindistan cevizi parça böyle pıtır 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 geliyor.
Hadi bunu deneyelim.
Bunu deneyeceğiz ondan sonra. Bunu şoktan aldım. Ülker'in şöyle Coco Star'lı, yine çikolatalı Hindistan cevizi bir ürünü. Bunu da deneyelim, eksik kalmasın. Bayağı her şeyimiz Hindistan cevizi oldu. Bir biz Hindistan cevizi olmadık. Al bakalım.
Ya ben öyleyim. Bu da aynı Wow Stars gibi içinde şey var. Resmi.
Sadece bu 65 kuruş atıyorum, bu 1 liradır. Hani öyle bir fiyat farkı diyebiliriz. Yüzleri çok güzel yani.
Sırada en merak edilen şey. Beraber.
Beraber gösterelim. Şimdi bu ne markasının? Dates in Choco. Değişik bir markanın.
Dur, gel bak.
Tam yakından göster.
Dates in Choco'nun.
Hurmalı çikolatasını deneyeceğiz.
Aa, bu düşmüş. <laughs>
Bir saniye videoyu durdurur musun? Bir saniye durdur çabuk. Evet, geri geldik. Kettle'da suyu ısıttım çünkü burada Hindistan cevizi aromalı Türk kahvesi deneyeceğiz. Yapımı çok çok basit. Videonun sonunda zaten sonuna geldik artık.
Aynen.
Ay ben bunu çok merak ediyorum.
Hadi aç o zaman.
Şöyle mükemmel görünüyor. Biraz merak uyandırayım.
Lan aç.
<laughs> Tamam, bakalım, açıyoruz. Aa, önce siz görün.
Wow, paketli mi hepsi?
Şöyle dur, dökeceğim.
Çok güzel. Wow.
Aa, ne kadar az var içinde. Kaç tane var? 1, 2, 3. Ay bu değil.
Ya 2, 4, 6, 7 tanecik var. Kaç lira verdim buna?
10.000 lira falan verdi.
Abi zaten bak yarısı bu, yarısı bu.
<laughs> Şöyle hepsinin paketli olması hijyen açısından çok güzel.
Aa, bu ne be? Bu ne? Bu nasıl bir şey?
Ben de deniyorum. <gasps> Vay, Hindistan cevizi kaplanmış. Hurma. Hurmanın üstüne Hindistan cevizi kaplaması var.
İçinde de badem.
İçine badem.
Anladım.
Şöyle.
Bir şeye benzettim.
Hindistan cevizi çikolataya benziyor.
Başka bir şey.
Çok güzel bir uyum olmuş. Ama içinde neden 7 tane var?
Değmez.
Atıyorum ki ben bunu çok beğendim. Daha çok yemek istiyorum. Nasıl yiyeceğim?
Para.
<laughs>
Böyle ne olacak? Değmez ama. Tadı yani idare eden olabilir.
Yok, değer. Şöyle. Çok merak ettiniz. Alıp denersiniz ama sürekli de almazsınız bence. Öyle bir şey yani. Çok hurma tadı zaten hurmayı normal daha uygun fiyatlı bir şekilde alabilirsiniz.
Onun yerine şöyle yapın. Hurmayla bademi alın. Hindistan cevizini de alın. İşte şeyi hani toz var ya. Alın. Hurmanın içini birazcık açın. İçine bademi dur dur bekle.
Ama ben üçünü uyumlu.
İçine bademi koyun. Sonra üstüne işte Hindistan ceviziyle kaplayın. Oldu sana aynısı bu. Daha çok.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben uyumunu çok sevdim. Sadece fiyatından ötürü, yani kalite olduğu zaten belli bir kere. Sanırım ondan dolayı. Bir tık daha fazla olmasını isterim yani. Yenir yani. Ben çok beğendim. Bayağı güzel bir ürünmüş.
Bari bir 10 olaydı, 7 ne ya?
Vallahi ya.
10 olsaydı bizden
100 alırdı.
aynen.
99.8 veriyorum.
1 veriyorum.
Ama çok güzel bir şey. Bu aşırı güzel var ya. Bunu kesinlikle denemelisiniz.
İçinden 10 tane çıksaydı 100 verirdim.
Aynen 99.8 veriyorum.
1 veriyorum.
Şimdi geldik son ürünümüze. Abdullah Efendi'nin Hindistan cevizli aromalı Türk kahvesini deneyeceğiz. Şimdi içeride kettle'ımız kaynıyor. Kaynadıktan sonra buraya geleceğiz. Hatta bence biz orada buraları toparlayalım, kahve görseli yapalım burada.
Yo.
Niye?
Ben Hindistan cevizi yiyeceğim. Allah Allah.
Gıcık ya. Ben de çikolata yiyeceğim.
Hı.
Evet.
Evet.
Geri geldik. Şimdi sonunda
Sunumu ben yaptım. Çikolataları ben ekledim.
videonun başından beri kameramanı ayarlama konusu, şunu bunu yapma konusu her şeyi ben yaptım. Neyse.
Ciciş de kahve içmek istiyor galiba.
Abdullah Efendi'nin Hindistan cevizi aromalı Türk kahvesini deneyeceğiz.
Dışarı çıkmış.
Şimdi bu şöyleymiş. Şöyle arkasını gösterir misin Berfin? Ben göstereyim ya da şöyle.
Tamam.
Umarım görebiliyorsunuzdur. Bir tık böyle büyük bir fincana Türk kahvesi.
Ben. Aynen.
2 tatlı kaşığı konuyormuş. Bir de sonra normal bildiğiniz Türk kahvesi fincanları vardı. Ançikomo fincanları.
Şundan bir tane koyarız galiba.
<laughs> Onları aldım. Bir çay kaşığı koymaya karar verdik. Çünkü o kadar büyük içmeyiz. Çünkü ben Türk kahvesi içmiyorum.
Ben zaten neden içeyim?
Bilmiyorum, böyle bir alışkanlık yok. Ben genelde çay içiyorum. Dur, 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 yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş ama.
Açtım. Koktu. Aa, kahve koktu.
Aa, kahve koktu mis gibi. Oh, mis gibi kahve koktu. Şimdi kaynamış.
Hadi oğlum.
Burada suyum var. Bunu koyuyorum.
Açtığımızdan itibaren bir boom, direkt bir şey kahve kokusu geldi.
Çikolataları al ya. Şimdi şey yapmayalım. Tamam, birazcık koydum.
Şöyle yapayım. Çok koydum bir. Önce bu.
Dur dur, sallama.
Tamam ya. Aa.
Ve tamamdır. Şimdi bir çay kaşığı.
Ben de ekleyeceğim.
Ben kendime koyacağım da kendine ekle. Çok doldurma.
Aa, normalde Türk kahveleri daha böyle koyu olmaz mı? Bu daha açık.
Tabii Hindistan cevizi var ya.
Tamam dur. Ben de koyacağım şimdi.
Ben diğer kaşık nerede? Diğer kaşık.
Güzel kokuyor ve bu arada bir tık Hindistan cevizi aroması kokusu geliyor.
Aynen.
Ben şöyle az bir tık koyacağım.
Ya bana ver, ben karıştırmadım.
Karıştıracağım.
Allah.
Allah Allah. Çikolataları al canım. Kahve konduktan sonra çikolatalar konur.
<laughs>
Hiçbir şey becerememiş pekik. <laughs> Pekik.
Aa, kalkıyordu.
Ay evet. Aynı anda içeceğiz. Yanıma otur.
Oo, çok sıcak.
Dedikodu yapalım birazcık.
Evet, ne yapalım?
Bilmiyorum. Belki YouTube kanalı nasıl gidiyor?
Hayırlı. İyi gidiyor. Hayırlı olsun. Sen de 100 aboneye yaklaşıyorsun.
Teşekkür ederim tatlım. Sen de 50 olmak üzeresin.
Kaçtın? 70. Kaçtın? 70. Kaçtın?
79'um şu anda.
80 alıyorsun.
80'e az kaldı.
Aynen. Bir abonecik kaldı.
Evet sen? Sen şu an 46 abonesin.
Aynen. Bir abone artmışım.
Çikolatalarımızı da koyalım şöyle. 1 değil 44'tü. 2 artmışsın.
Aa.
Aynen. Hadi bakalım şimdi içiyoruz. Türk kahveleri bu kadar şekersiz mi olur ya? <laughs> Ben sadece aroması alamadım.
Kandırmışlar bizi. Kahve yollamışlar bizi. Bir saniye.
Dur ya çok şey az geldi galiba.
Bir saniye.
Bir tık daha fazlalaştıracağım.
Bir tık daha koy. Benimkini de karıştır.
Ben böyle bir tık daha koymak istiyorum. Böyle bir tık koyu olsun. Çok su su oldu çünkü. Sanki 2 çay kaşığı konabilirmiş. Aynen şimdi tam kahve oldu bak.
Bakalım.
Rengi de koyulaştı. Haydi bakalım. Kardeşim. Evet ne diyorduk? YouTube kanalı diyorduk. Evet dur. Hindistan cevizi aroması geliyor. Bir tık ama çok hafif geliyor.
Abla bak bak şuraya gitmiş.
Nereye gitmiş?
Aa, pil bitiyor.
Neyse zaten videonun sonundayız, sorun değil. Bir şey değil mi? Çok hafif geliyor sence?
Aa, benimki tatlı.
Hı?
Tatlı benimki. İç.
Nasıl?
Bak. Oh, bal.
Nasıl seninki tatlı ya? Bir şey yaptın mı? Ben görmedim ama Berfin ne zaman beni şöyle çevirtse bir şey yapar. Artık editlerken onu göreceğiz.
<laughs>
Ben şeker katmadım. Şunu söylemek istiyorum. Hafif böyle çok hafif bir Hindistan cevizi aroması geliyor. Aynı şekilde kahveyi açtığınız andan itibaren hafif o koku da geliyor. Yani bu güzel bir şey. Zaten aroması hani böyle oluyor galiba. Çok yoğun bir tat değil. Ama yanında çikolatayla özellikle bir Hindistan cevizi çikolata alırsanız bence efsane güzel gidiyor.
Hepsini kandırmışlar. Hindistan cevizi, Hindistan cevizi yok.
Çok güzel. Var mı?
Var. Hindistan cevizi var.
Nerede var? Evet, dedikoduya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hı hı.
50'ye çok yaklaştın. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Ben doğum günümü kutlamadan önce 72 aboneydim. Doğum günümden sonra çok teşekkür ediyorum. 79'a çıkarmışsınız beni. Neredeyse 100 olacağız. Vay be. Çok heyecanlı.
Bak. Hindistan cevizli.
Vallahi aslında o da az kaldı. Çok güzel moral oluyor benim için.
Da-da-da-dam. Alın Hindistan cevizli kahve.
<laughs> Çok güzel. Ben çikolatayla daha çok sevdim. Ama onun haricinde şekersiz bir şekilde hafif aromalı bir şey içmek istiyorsanız deneyebilirsiniz.
Kahve böyle bir şey mi ya? Ne?
Uygun fiyatlı, böyle çok pahalı bir şey değil. 5,5 mu 6,5 mu öyle bir şey olması lazım.
Kahve böyle bir şey mi ya?
Okey yani, güzel.
Bu
Kahve bu.
ne?
Sütlü sütsüz çeşitleri var. Şu anda kendimi ne gibi hissettim biliyor musunuz? Öğretmen gibi hissettim.
Öğretmen.
Benim öğretmenlerim de çok fazla kahve içerlerdi. Çay içen de çok fazla vardı ama kahveciler de vardı. Kendimi öyle hissettim. Şu an sen de öğretmen gibi görünüyorsun bu arada karşımda. Saçı falan böyle topuz olmuş. Bayağı şık görünüyor.
İçine çikolata attım. Bakalım tadı ne olacak. Tadı iğrenç, sevmedim.
Help me!
Ben sevmedim, ablam çok sevdi. Dilini damağını değiştirmişler. Ne yaptın?
Hı? Ne?
Dilini damağını mı değiştirdin? Hayırdır?
Ne alaka ya?
Normalde sevmiyorsun ya kahve.
Yo, bilmem, güzel yani. Size çok saçma bir şey söylemek istiyorum. İlk defa bunu söylüyorum. Ben bu zamana kadar diyeyim, daha sonra bir iki seneye kadar kahvenin hep sütlü olduğuna inanırdım. <laughs> Kahvenin hep sütlü olduğuna inanırdım. Bu yüzden annem falan kahve içerken hiçbir şekilde içmezdim. Çünkü bilirdim ki içinde onun süt var. Nereden böyle saçma bir yanılgıya kapıldım bilmiyorum ama hep kahvenin içinde süt olduğuna inanıyordum. Meğersem yokmuş. Bu bildiğiniz sıcak su, kaynayan suyun içerisine kahveyi katıyorsunuz ve oluyor.
Aa, yok muymuş süt? Aa. <laughs> Süt yok muymuş?
Evet efendim, biz böyle, siz bizi böyle bir tutsanız var ya, bir duramazsanız, biz Berfin'le ikimiz bir araya geldiğimizde full dedikodunun, gıybetin dibine vurarız. Böyle şeyler yaparız. İnşallah abonelerimiz arttıkça sizinle de böyle soru cevap videoları yaparız diye düşünüyorum.
<laughs>
Bence çok eğlenceli oluyor.
Ablam dedi ki 100 abone olursam soru cevap çekeceğim dedim.
2 gelecek. Evet, buradan da söyleyeyim.
Aynen.
Eğer 100 abone olursam ne zaman ulaşırım bilmiyorum. Öyle bir gayem de yok zaten hemen ulaşayım falan diye.
Ben de kıskandım seni. Ben de 50 olunca çekeceğim.
Tamam, Berfin 50 abone olunca, ben de 100 abone olunca soru cevap 2 geliyor. Belki biliyorsunuzdur.
Sorularınızı bekliyoruz.
İlk soru cevap videomu ben 35 abonede çekmiştim. Bir takipçimin isteği üzerine soru cevap videosu çekmiştim. Hatta soru olmadığı için kendimiz sorular ekleyip birbirimize sormuştuk. Bence çok çok eğlenceli olmuştu. 100 aboneye ulaşınca soru cevap 2 gelecek.
Aynen, benim bir gelecek. <laughs>
Evet, biz böyle yine aynı belki bir soru cevap videosunda belki bir kahve, belki bir şey alıp böyle dedikodu eşliğinde beraber sohbet edebiliriz.
Bana neden kahve? Bana çikolata süt ver.
Tamam, sana soru cevap videomda çikolatalı süt vereceğim. Ben de belki kahve içerim, bilmiyorum.
Aa, bir saniye bakın şimdi kahveyi lüp diye içeceğim. Hemen durduralım. Çay bardağı. Su. Ve
Nesquik.
Nesquik.
Ah ah sevgili dostlarım. Anlatsam neler neler anlatacağım. Bu ev kaç kere böyle dökülüyor biliyor musunuz? Berfin bir onu dener, bir bunu dener, alır bir şeyleri birbirine karıştırır. Bir evi patlatmadığı eksikti. Tövbe yarabbim. Tahtaya vurayım. Böyle her yeri karıştırıp karıştırıp duruyor. Bu videoda o kadar uzun oldu ki nasıl editleyeceğim asla bilmiyorum. Ama bunu acilen editlemem lazım ki sonradan vlogu izleyebileceksiniz.
Oo! Şuna bakın. Evde süt olsaydı aslında üstüne süt katacaktım. Bakın kahve içiyorum.
<laughs>
Aa. Aa, süt. Süt gibi bu şey. Süt gibi oldu.
Olabilir.
Hadi kahveyi lüp diye içeyim.
Hadi o zaman artık yeter yani. İnşallah soru cevap videosunda 100 abonede böyle tekrardan sizinle böyle bir gıybetin dibine vuralım sevgili dostlarım diyorum. O zaman ne diyoruz Berfin?
Görüşmek üzere.
Dur. Videoyu beğenmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanallarımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve muhteşem güzel videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Kapat.
Boom.